Yanımda Depar Motor'dan Vidal Bey var. Vidal Bey, 2014 yılı için neler bekliyorsunuz ve 2014 yılı için Depar Motor'un Türkiye'ye getirdiği yeni modeller nelerdir?
2014 yılı için tabii güzel başlamadık. Bizim sattığımız Can-Am Spyder modellerinin ÖTV oranları 40'tan 45'e çıktı. İşte dolar, euro zaten biliyorsunuz. Hani çok büyük beklentimiz yok çünkü şu an şartlar çok müsait değil buna ama elimizden geleni yapıyoruz tabii. Yine yeni modellerle geldik fuara. Şu anda üstünde oturduğum 2014 model Spyder RT Limited modeli. 1330 cc motor geldi bu sene. 3 silindirli. 6 vites şanzıman Tiptronic. RT serisi tamamıyla yenilendi diyebiliriz 2014'te.